Efendim merhabalar, ben Ersin Arslan. Ee, şu anda size Worcester'daki evimizden sesleniyorum. Yaklaşık üç buçuk dört aydır Worcestershire Royal Hospital'da yoğun bakımda çalışıyorum. Bu videoyu da Pakize Hanım'ın takipçilerine hazırlamak istedik. Ee, benim sürecimin nasıl ilerlediğini kısaca size açıklamak istedik. Ben aslında e, ilk karar verdiğimizde eşimle e, Amerika'ya gitmek istiyorduk. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, hemşirelik e, mesleğini icra etmek istiyorduk. E, hatta bunun için gereken bütün işlemleri tamamladım. E, az çok belki bir kısım biliyordur. Birkaç tane sınava girmeniz lazım. İngilizce yeterliliğini vermeniz lazım. N C L E X hazırlanıp girmeniz lazım. Bu mesleki bir sınav. Hemşirenin girmesi gereken. Bunların hepsini bitir-, bitirip işte bir ajansla anlaştık. E, ajansla da işleri tamamladık. Fakat ne yazık ki bu onların tabiriyle retrogresyon dediğimiz bir hadise var. Vize işlemlerinde aşırı yavaşlama olarak size tarif edebilirim. Yani Türkçe olarak çok çeviremedim ama e, bu retrogresyon hadisesi e, tamamen e, bizim yurt dışı e, çıkışımızı çok yavaşlattı. E, hala takip ediyoruz. E, bunun haricinde e, bu retrogresyon sırasında biz bir İngiltere'ye geldik eşimle, bir tatil yaptık e, Londra'da. Beğendik. Hazır İngilizcem de tazeyken, sınavlara girmişken, e, henüz bir şey unutmamışken e, düşündük. <laughs> Düşündük ki e, neden İngiltere'yi denemeyelim. Üstüne biraz araştırma yaptık. Pakistan'ın açıkçası kanal, kanalını izledim, işte yayınlarını izledim. E, daha sonrasında da e, C B T için kursunu aldım ve e, en son aşamada da e, yanılmıyorsam bir C V hazırlama için bir görüşmüştük e, buraya gelmeden önce. E, bütün, bütün her şeyi tamamladıktan sonra e, yanılmıyorsam evet bir beş altı ay içerisinde ben bütün her şeyi tamam, tamamlayıp e, burada gelip işe başlayabildim. E, Amerika'daki süreç çok çok daha uzun buna kıyaslarsak. E, buraya gelme sebebimiz e, açıkçası vize kolaylığı, e, işlemlerin hızlı olması. Çok güzel bir oryantasyon programı var. E, Trust'tan Trust'a değişiyor, yani kurumdan kuruma değişiyor ama genel olarak e, çok arkadaş canlısı ve çok pozitif bir ortamda başlıyorsunuz işe. E, herkes size yardımcı oluyor. E, tabii ki Türkiye'ye yakınlığı bir artı Amerika'ya kıyasla. Bununla beraber bilet fiyatlarının ucuz olması gidiş geliş için. E, çünkü gerçekten çok büyük dert e, Amerika'dan gidiş geliş yapmak. Herhangi bir şey olduğunda veya gelip işte sevdiklerinizi görmek istediğinizde çok sıkıntı olabiliyor bazen.
E, bunların hepsini bir kefeye koyunca e, artı hemşirelik profesyonel bir meslek burada. Türkiye'deki şartlara kıyasla konuşursak. E, branşlaşmış, e, her alanda e, nitelikli insan iş gücünün e, nitelikli olduğu alanda çalıştığı, liyakatın olduğu bir yer. E, bunların hepsini e, toparlarsak İngiltere bizim için e, çok e, cazip bir seçenek oldu. E, cazip bir seçenek oldu ve hemen değerlendirdik. E, kısa bir sürede de buraya geldik. Sonrası zaten çok böyle çorap söküğü gibi geliyor. İşlemler, sınavlar ve işe başlangıç. Zaten siz geldiğinizde hazır bir şeyin içerisine girmiş oluyorsunuz. Çok profesyoneller burada işe yerleştirme ve işte işe oryantasyon konusunda. Bunu yıllardır yapıyorlar. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hiçbir problem yaşamadım. Çok da güzel geçti buraya kadar. Bu videoyu da takipçilere hediye edelim. Daha detaylı bilgi vermek, vermek isteriz ama onu da bir sonraki videoya hazırlayalım. Buradaki başından sonuna kadar, en son ben geldim herhalde grup içerisinde, başından sonuna kadar ne yaşanıyor, neler yapmanız gerekiyor, son değişiklikler neler, bunları da bir sonraki de videoda bahsederiz. Hoşça kalın.